Şeker tadında masallar. Paylaşmanın tadı. Bir yaz yağmuru sonrasıydı. Daldaki güzel konağın önünde mavi bir kuş duruyordu. Konağın içinde de altı kuş kardeş daha. Ağaç dalındaki mavişin kirpiklerinden süzülen damlalar onu daha da şirinleştirmişti. Ara sıra gözlerini kırpıştırıyor, boncuk boncuk bakıyordu etrafa. Mavişin karnı acıkmıştı. Ne yesem acaba diye düşünürken rengarenk bir papağan konuverdi yanı başına. Kendinden emin duruşuyla Maviş'e baktı. Mütevazi bir gülümsemeyle, "Sanıyorum acıktın minik kuş." Maviş papağana bakıp başını aşağı yukarı salladı. "Hı hı," dedi. "Ben de konaktaki altı kuş kardeşim de açız." Papağan yanındaki yiyeceklerden minik kuşa ikram etti. Mavi kuş papağana teşekkür ettikten sonra yiyeceklerin bir kısmını konaktaki kuş kardeşlerine götürdü. Bir kısmıyla da karnını doyurdu. Seni uzun süredir tanıyorum Maviş. Öyle güzel bir kalbin var ki bu yüzden çok güçlü bir kuş olmanı istiyorum. Bu güçle ihtiyacı olan herkesin yardımına koşabilmelisin. Şimdi beni iyi dinle lütfen. Uzaklarda bir yerlerde leylak kokan, leylak rengi bir dağın eteklerinde, bir ağacın gizli dalında çok lezzetli ve çok faydalı bir meyve var. Bir kiraza benziyor ama kırmızı değil, masmavi, pürüzsüz bir cildi var. Pırıl pırıl parlıyor. Ondaki tat da hiçbir şeyde yok. Her kim ki ondan yerse çok güçleniyor dedi. Papağanın söyledikleri mavi kuşun dikkatini çekmişti. Ya sahi mi dedi. Kanadını çenesinin altına dayayıp kendim için, kardeşlerim için, sevdiklerim için, güçsüzlere yardımcı olabilmek için, kötülerden korunabilmek için, evet güçlü olmalıyım diye düşündü. Ardından da geliyorum mavi kiraz, beni bekle diyerek uçuşa geçti. Her kanat çırpışı onu hedefine biraz daha yaklaştırıyordu. Gözleri hep onu arıyordu. Anlatılanlardan dolayı daha görmeden sevmişti çünkü onu. Maviş dereler aştı, bulutlar geçti. Gördüğü meyveli ağaç dallarında konaklıyor, onları bir bir inceliyordu.
Yaprakların altına saklanmış meyveleri görmek için başını onların altına sokuyor, dikkatli dikkatli bakıyordu. Ne yazık ki o ana kadar görememişti aradığı mavi kirazı. Ama umudu kaybetmek yoktu. Artık hava kararmak üzereydi. Maviş uzaktan uzağa bir kiraz ağacı fark etti. Yorgunluktan bitkin düşmüştü. Son bir gayretle kanat çırptı. Ay gökyüzünden kendisine bakıyor, meraklı meraklı gülümsüyordu. Sonunda dallarına ay ışığı vuran kiraz ağacının kollarına kendisini bırakıverdi Maviş. Başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Ay Maviş'e göz kırptı. Minik kuş ay ışığı fenerinin yardımıyla yorgun bakışlarla dalların arasında dolaşmaya başladı. Güzel kirazlar kendisine boncuk boncuk bakıyordu. Ama renkleri bir türlü anlaşılmıyordu. Mavi miydiler, kırmızı mı? Bir türlü anlayamıyordu minik kuş. Başını tekrar gökyüzüne kaldırarak aya baktı. Hafifçe başını eğerek teşekkür etti. Sanıyorum sabır zamanı dedi kendi kendine. Bir baharı bekler gibi bekledi güneşi saatlerce. Sonunda güneş dünyaya ve mavi kuşa doğdu. Kıpkırmızı kirazlar ışıl ışıl bakıyordu mavi kuşa. Çok da lezzetli görünüyorlardı. İncecik paketleri pürüzsüz ve gergindi. Minik kuşa kırmızı kırmızı bakıyorlardı. Maviş bir süre kırmızı kirazları inceledi. Mavi değiller diye onlara haksızlık edecek değildi elbette. Kırmızı kirazlardaki güzelliği de fark etmeliydi. Ancak bu yakışırdı ona da. Kırmızı kirazlardan yiyerek bir güzel karnını doyurdu. Henüz bulamamış olması ümidini kaybettirmiyordu ona. Aramaya devam dedi kendi kendine. Tam uçuşa geçecekti ki baktığına iyi bak diye bir ses işitti. Bu minik bir tırtılın sesiydi. Maviş durakladı. Kirazlara tekrar bakmaya başladı. Hepsi de kırmızıydı işte. Sonra Maviş yaprakların altına gizlenmiş bir kirazı fark etti. Gagasıyla yaprağı hafifçe kaldırdı. İşte o anda mavi kirazla göz göze geldiler. Nasıl da ışıl ışıl parlıyordu. Bir kiraz bu kadar mı güzel görünürdü? Bu kadar mı pürüzsüz olurdu? Minik kuş kanatlarıyla sevdi mavi kirazı. Severken dokunmaya kıyamıyordu sanki. Onu büyük bir özenle kopardı. İncitmekten korkarcasına narin bir cam eşyayı tutarcasına tuttu.
Sapından gagasına taktı. Uçmuyor, sanki süzülüyordu göklerde. Yanında çok kıymetli bir emanet vardı çünkü. Geldiği yollardan bir bir uçtu. Yeniden dereleri aştı, dağları geçti. Sonunda küçük konağının olduğu ağaca geldi. Altı kuş kardeş dala sıralanmış onu bekliyordu. O sırada heybetli güzel papağan da yanlarına geldi. Mavi kuş kardeşlerinin bulunduğu dala yumuşacık bir iniş yaptı. Altı kuş ve papağan kanatlarıyla onu alkışladı. Papağan, oldukça güçlü görünüyorsun mavi kuş. Beğendin mi? Yedin mi mavi kirazı dedi. Mavi kuş gülümseyerek mavi kirazı çıkardı. Küçük bir parçasını yiyerek yanındaki kardeşlerine uzattı. O da yanındakine, o da yanındakine. Tam 7 kuş küçücük kirazı paylaştı. Tabii ki güzel papağan da ondan nasibini aldı. Papağan, neden onu sadece kendin yemedin dedi. Çok lezzetli ve çok güzel. Hem de sadece sen güçlenirdin. Mavi kuş, ben gücü de mutluluğu da paylaşmakta buluyorum sevgili papağan diyerek sözlerine devam etti. Bak, şimdi hepimiz güçlüyüz. Yardıma ihtiyacı olanlar bizleri bekliyor. Yaşasın iyilik için güç, yaşasın paylaşmak diyerek pır diye uçuverdi.